Birliği'nin sunduğu AGRO TV ile Günaydın devam ediyor.
Tekrar birlikteyiz değerli izleyiciler. Son bir saatlik zaman dilimindeyiz. Bu bölümde de yine gündemdeki önemli başlıkları çok değerli isimlerle konuşmaya bugün de devam edeceğiz. Bugünkü ilk başlıklarımız süt olacak, tarımdaki yeni dönem olacak. Bunları konuşacağız. Kimle konuşacağız? Ziraat Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanı Murat Kapıkıran şu an karşımızda bizleri bekliyor. Murat Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum sana.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Şimdi tabii Murat Bey o kadar sıcak gelişme var ki ama günlerdir konuşulan başlıksa şüphesiz ki süt. Eminim siz de takip ediyorsunuzdur. En son 8,5 lira olarak belirlenmişti. Bunun üzerine bir daha da fiyat güncellenmedi ama maliyetler aldı başını gitti. Ne olacak bu süt üreticisinin durumu? Ne yapılmak isteniyor sizce?
Süt Türkiye'de son 5 yıldır bilhassa yönetimsel anlamda bir kara kutu gibi olmaya başladı. Çünkü ne üretici, ne üreticinin birliği, ne bakanlık, ne de gıda komitesi hiçbir gelişme kaydetmiyor maalesef Ekim'den bu yana. 2022'nin son çeyreğinden bu yana bir açıklanmış 8,5 liralık fiyat var.
Doğru.
Onun üzerine yapılan birkaç kere Ulusal Süt Konseyi ve sanayicilerin yaptığı ve çiftçi temsilcilerinin, çiftçi örgütlerinin yaptığı toplantılar var. Oralarda önerilen fiyatlar var. İşte 2023'ün her ayında neredeyse maliyet analizleri yapılarak önerilen çeşitli fiyatlar var. Maliyet fiyatları var.
Evet.
Hatta Ulusal Süt Konseyi'nin kendi maliyet fiyatı da var. Tespit ettiği maliyet fiyatı da var ama bir türlü süt fiyatının açıklanmasına, çiğ süt alım fiyatının açıklanmasına izin verilmiyor. Hem Ulusal Süt Konseyi beyan etmek istediğinde durduruluyor. Tarım Bakanlığı bu böyle olmaz deyip de açıklamak lazım dediğinde ona da ettirilmiyor. Gıda Komitesi maalesef talimatla sütü fiyatlarını, çiğ süt alım fiyatlarını ve süt piyasasını yönetmeye çalışıyor. Şimdi Türkiye tarımındaki bu regülasyon mantığının bir an önce üreticiyi ve tüketiciyi önceleyen, onu kollayan, onu temel alan bir şekle dönüşmesi gerekiyor. Enflasyonu ve piyasa yönetimini kollayan bir anlayışla yürütmeye devam ettiğimiz sürece bir çiftçiler bu süt hayvancılığından vazgeçmeye devam edecek, tüketiciler de yüksek fiyatlarla almaya devam edecek. Hatta bugün süt yeminde ve samanda ve kesif yemde girdilerin işte samanın hani çok büyük bir kısmı üretiliyor olsa da onda da ithalat olduğunu artık herkes biliyor.
Evet. Doğru.
Ama bütün inekçilikte, hayvancılıkta kullanılan girdinin %70'i yem, bunun da ham maddelerinin, kesif yemin ham maddesinin %45'ini ithal ediyor. İthalat da dolara bağlı olarak yapılıyor. Dolar seçimden bu yana bile %30 arttı.
Doğru.
Bu da yüzde yemin içindeki kesif yem oranı kadar en azından dolara bağlı olarak arttığının göstergesidir. Ama bugün buğdayda bile işte taban fiyatları her ne kadar hasattan sonra açıklansa da açıklandı. Yetersiz de olsa bir saman üretim sezonu başladı. Saman üretimi yaza doğru böyle hasatlar hızlanınca fazlalaşıyor. Fiyatlar da bu nedenle biraz geri çekiliyor. Ama saman bulmakta bile şu anda güçlük çekiliyor. Çünkü işte tahminlerin aksine buğdayda filizlenme, başaklanma oranı az olduğundan, sap boyu oranı az olduğundan, bu işte kuraklık nedeniyle ya da maalesef buğday tarımında yaşanan sorunlar nedeniyle ve arpa tarımında yaşanan sorunlar nedeniyle samanda bile sorun yaşıyor çiftçi.
Evet.
Süt yem paritesi büyük bir kaos halinde devam ediyor.
Doğru.
İşte bütün dünyada 1,5 olarak kabul edilirken Türkiye'de işte son dönemde birin altında olduğu biliniyor artık.
Doğru.
Yani bütün 1 kilogram yemin 1 kilogram sütten daha pahalı olduğu bu anlamda biliniyor. Dolayısıyla çiftçinin çilesi süt bakımından maalesef bitirilemiyor. Bir bitirilme iradesi de gösterilmiyor.
Evet.
Ve sanki gıda ürünlerinin enflasyona etkisinde gıda ürünlerinin kendisi veya onu üreten çiftçi suçluymuş gibi bakılıyor. Bu aslında tamamen yanlış bir bakış açısı ve kamuoyuna da böyle bir algı oluşturulmaya çalışıyor. Bu da tamamen yanlış. Çünkü çiftçi sonuçta süt üretiminde eğer meralarını bu devlet korumuş olsa, işte 40 yıl, 50 yıl önceki 44 milyon hektarlık mera yapısı duruyor olsa, çiftçi yeme ihtiyaç duymasa, bu yem ham maddeleri de ithal edilmese, meralarında üretimi yapıyor olsa ki işte bahsedilen bu Anguslar son dönemde de geldiğinden sosyal medyada bahsedilen, onları Uruguay'da doğal arazide yetiştiriyorlar.
Evet.
Orada doğum yapıyor. Bir damla yem maliyeti yok, su maliyeti yok, doğum maliyeti yok, ilaç maliyeti yok. Yeterli besiye ulaştığında toplanıp ihraç ediliyor ya da satılıyor ya da kesimhanelere gönderiliyor. Ama bizde öyle mi? Bizde hayvancılık yapan üretici sayısı zaten giderek azalmaya başladı. Son 4-5 yıldaki yem fiyatlarındaki aşırı artış, çiftçilerin önemli ölçüde orta ölçekli süt inekçiliği yapan küçük ve orta ölçekli çiftçilerin bir kısım hayvanından vazgeçmek zorunda kaldı. Hatta kesime gönderdi.
Doğru.
Dolayısıyla hem süt miktarında işte 2021'e göre 2022'de süt miktarında da 2 milyon tonluk bir azalma oluştu yıllık üretimde.
Azalış var. Evet.
23 milyon tondan 21 milyon tona indi. Bu sene de inmiş olacağını, inmekte olduğunu tahmin ediyoruz. Dolayısıyla bu süt ürünlerine de çok yoğun bir biçimde yansıdı.
Evet.
Yani süt hayvancılığında birinci olarak meraları koruyup tekrar kalitelendirip tekrar canlandırmak gibi bir hedef çizilmeli. İki, şu çiğ süt fiyatlarını ve süt üzerinde oynanan piyasa oyunlarını mutlaka bırakıp çiftçi örgütleriyle işveren örgütlerinin süt fiyatlarını belirlemesini sağlamaya çalışmak lazım ve bunu denetlemek lazım. Aynı şey gibi, sendikacılıkta olduğu gibi işçi işveren görüşmeleriyle o fiyatların belirlenip devlet de bunu kontrol noktasında durması gerekir.
Evet.
Ki işverenler bile 8,5 liradan sütü almıyorlar artık. Onlar da biliyorlar maliyetlerin ne kadar yüksek olduğunu.
Doğru.
11-12 lira, hatta 13 liradan almaya başlandı. İşte çeşitli bölgelerde yapılan toplantılarda işverenler daha yüksek fiyat belirleyip açıklamak istiyorlar. Açıklamalarına da izin verilmiyor maalesef yeni süt fiyatları.
Evet.
Yani gıda enflasyonuna etkisi olacağı nedeniyle. Ama bu bir planlama meselesi. Meralarımızı koruyarak süt inekçiliği yapan çiftçimizin girdi maliyetlerini sübvanse ederek, ki en önemli girdi maliyeti yemdir.
Doğru.
Eğer ham maddesini ithal ediyorsanız ona bir fon ayırıp çiftçiyi mutlaka bu alanda sübvanse ederek süt fiyatlarını regüle edebilir veya belli bir yerde tutabilirsiniz. Aksi takdirde çiftçi zaten 11-12 liralık maliyetle ürettiği ki işte Nisan, Mayıs aylarında 9.87 açıklama yapıldı.
Doğru.
Süt maliyeti, çiğ süt maliyeti.
Murat Bey, Ulusal Süt Konseyi kendi sitesinde işte en son maliyeti açıkladı. 10 lira 54 ya da 56 kuruş. Ya 10 liranın üzerinde maliyeti Ulusal Süt Konseyi de açıkladı. Dediniz ya konsey toplanıyor. O toplantıda herkes var ama süt üreticisi yok.
Evet. Hem herkes var, süt üreticisi yok, hem de o açıklanan maliyet fiyatı, maliyet.
Evet.
Yani çiftçinin ve ailesinin kendini geçindirebileceği bir yaşam payı da yok onun içinde.
Doğru.
O maliyet olmasına rağmen ve sanayiciler süt bulamayıp da piyasanın ihtiyaçlarını ya da kendi pazarlarını kaybetmemek uğruna çeşitli fiyatlara çiftçilerle, çiftçi örgütleriyle anlaşma yapma ve onu uygulama durumundayken bile bu fiyatların açıklanmamasından bahsedilmesi yani kabul edilebilir bir durum gibi görünmüyor. Bu süt hayvancılığının iyi yönetilemediğinin çok açık ve net bir örneğidir. En önemli ihtiyacı yemdir. Bunu sağlayacak en ucuz kaynak meradır. Meranızdan bunu sağlayamıyorsanız yemi sübvanse edip bu badireyi atlatmak zorundasınız. Bana göre bir önemli veri de şu: maalesef Türkiye'de hayvancılıkla ilgili sayımların da güvenilirliği konusunda hem çiftçi hem tarım kesiminde ciddi bir endişe var.
Nedir Murat Bey?
Bu işte kulak küpesinde ve çeşitli desteklemelerden faydalanmak üzere çok kontrolsüz miktar tespitleri yapıldığına dair de bir bakış açısı var. Dolayısıyla şu büyükbaş küçükbaş hayvan sayımımızın da tarımın bütün diğer alanlarındaki sayımda olduğu gibi bir netleştirilmesi lazım ki masanın üzerine gerçek, reel bilgileri koyup bu işi nasıl düzeltebileceğimizi tartışabilelim.
Evet.
Maalesef bu gerçek verileri bir türlü koyamaz haldeyiz. Son 2 yıldaki uygulamalarla süt yem paritesindeki bu aşırı oynamayla ve döviz kurundaki bu hızlı yükselişle acaba kaç çiftçi bu işi yapmaktan vazgeçti? Bunu bilmemiz gerekiyor. <clears throat> Kaç hayvan acaba kesime gönderildi? Bunun bilinmesi gerekiyor. Yani mevcut durumumuzun ne olduğunu bilecek verileri de kamunun istatistik kurumundan doğru verilerle almak gerekiyor ki bir işin düzeltilebilmesinin en önemli kısmı doğru verileri alabilmek.
Evet.
Bakın önümüzdeki günlerde Rusya'nın buğday ihracatı ile ilgili bir kısıtlamasının söz konusu olma ihtimali var. Gerekçelerim kabul edilmedi veya sadece buğday yapıldı, benim gübrem, benim diğer ürünlerim alınmadı diye bir eleştiride bulundu.
Evet.
Böyle olması durumunda yem girdileri açısından da büyük bir problemin yaşanacağı ortada. Çünkü bazı yem ham maddelerini de aldığımız bir gerçeklik, dışarıdan aldığımız ve Rusya, Ukrayna'dan aldığımız. Dolayısıyla yem alanında da büyük bir sorun yaşayacağımız çok açıkça görülüyor.
Evet.
Çiftçilerin de çeşitli bulunduğum ortamlarda edindiğim izlenim şudur ki, yani bu kadar hızlı planlanabilecek bir ortamın planlanmaması, planlanmamış olmasını, planlanamıyor olmasını hala çok da algılayamıyor insanlar. Yani şu işte meraların daha koruma altına alınması bir meclis kararından geçer ya da Cumhurbaşkanı kararından geçer.
Doğru.
Veya süt, yem ham maddelerinin sübvanse edilmesi ayrılacak küçücük bir fondan geçer aslında. Hepsi budur yani. Ve doğru bir çiftçi, doğru bir hayvancılık sayımı, herkesin zaten kulak küpesinden tutun kimlik kartına dair çiftçi kayıt sisteminde kayıtlı hayvan sayılarına kadar hayvan sayım sisteminde mevcut. Eğer doğru veriler varsa bu il ilçe müdürlükleri üzerinden hızla kontrol edilir ve bu uygulanır. Çok da büyük maliyetleri olan şeyler olmadığı biliniyor zaten.
Doğru.
Yeter ki burada bir siyasi kararlılık olsun. Biz bu süt olayını çözeceğiz. Halkın neredeyse temel ihtiyaçlarından birisi halinde son 5000 yıldır kullanılan bu sütün ve ürünlerini bu halka ucuza yedireceğiz diye bir kararlılık olsun ki son günlerde peynir fiyatlarının et fiyatlarını geçtiği dönemlerden de geçtik maalesef.
Doğru.
Bu da süt miktarının azalması ve süt maliyetlerinin çok yükselmesinden büyük ölçüde kaynaklanıyor. Ama tabii bu ortamın yarattığı bir kaos durumu da var. Sanayicinin de veya tüccarın da yani raflardaki süt fiyatları açısından değerlendirdiğimizde karlılığını düzenlerken üretici karlılığını baz alan bir karlılık sisteminin olması gerekir diye düşünüyorum. Yani üretici maliyetin altında satmak zorunda kalırken rafa koyan satıcının %20, 30, 40 kar ediyor olması da hakkaniyetli gibi görünmüyor.
Evet.
O yüzden üreticilerle sanayicilerin bu konuyu çözmek üzere örgütlü bir biçimde her ay, her ekolojik formasyona göre, her iklim değişikliği etkisine göre yeniden oluşturup Ulusal Süt Konseyi'nin de bir çatı örgüt olarak bu yapının üzerinde hem kontrol hem denetim hem yönlendirme hem merkezi idareyle ve idareyle ilişkileri sağlama bakımından bir işlev yürütmesi gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Ki süt hayvancılığımız gerçekten diğer alanlara göre çok daha örgütlü gibi de görülüyor.
Evet.
Yeter ki onların örgütlülüğünün ifadesinin önünü açalım, izin verelim, alanlarına sahip çıkmasını, kararlarını uygulayabilmesini sağlayalım yeter.
Sağ olun. Evet, bu da önemli bir detay dediğiniz gibi. Şimdi Murat Bey, birazcık işin tarımsal üretim kısmını da konuşalım. Sayın Vahit Kirişçi döneminde zaten gündeme getirilmişti. Artık herkes her istediğini üretemeyecek, her yerde her ürün yetiştirilemeyecek şeklinde. Nitekim artık daha çok dillendirilmeye başlandı. Sanıyorum önümüzdeki günlerde de daha detaylı açıklanacaktır. Yani kısaca söylemek gerekirse çiftçi artık istediği her ürünü ekemeyecek. Bunun getirisi ne olur, neler götürür, ülkeye katkısı olur mu, yoksa çiftçiyi daha mı uzaklaştırır? Ne dersiniz?
Evet, şimdi bu 422 sayılı kanunla dayanarak hazırlanan bu Tarımsal Üretim Planlama Kurulu açıklandı. İşte bir taslak çalışma da sürdürülüyor. Bu planlama kurulu tarımı yöneteceğine dair bir taslak ortaya çıktı. Bu taslak işte yavaşça tartışılmaya başlandı. Bir kere burada şekillenen, orada ifade edilen birçok konunun başlı başına önce şuradan bakılarak değerlendirilmesi lazım. Yani bir planlamanın en temel aşaması planlanan alanın örgütlülüğü aslında.
Doğru.
Yani Türkiye'de çiftçi, üretici örgütlerinde, böyle dinamik sağlam üretici örgütlerinde örgütlenmedikçe ve o örgütlerle tarım yönetimi muhatap olmadığı sürece maalesef bu planlanan şeylerin çok da gerçekçi olabileceğini düşünmüyorum. Şimdi bu şartlar altında planlama sadece şuna yarayabilir. Yani il ilçe örgütlerinin sahaya hakimiyetini sağlamak gerekiyor öncelikle. İl ilçe örgütlerinde yeterli istihdamı sağlamak gerekiyor. İşte ilgili istihdamı, ziraat mühendisi gibi, veteriner gibi yeterli istihdam sağlamak gerekiyor. Bunun dünyada çeşitli örnekleri var. İşte arazi büyüklüğüne göre çalıştırılması gereken ziraat mühendisi, hayvan sayısına göre veteriner gibi. Bunların öncelikle sağlanması gerekiyor.
İl ilçe örgütlerinin bu planlamayı yapabilmek için kendi bulunduğu sahanın ya da kendi yönetimi altında olan saha sınırları içerisinde ciddi bir toprak verimlilik çalışması, toprak analiz çalışması yapıp bunun envanterlerini oluşturması gerekiyor. Yani kaba bilgiye dayalı o bölgede ilçe müdürlüğünde çalışan bir mühendisin ilçenin eskileri, ilçenin yaşlılarından aldığı bilgiler üzerine dayalı olarak bir ekim nöbeti, bir ürün seçimi, bir münavebe tayin edeceksek bugün zaten o oluyor. Çiftçi bunu yapıyor zaten.
Evet.
Bunu yapabilmek için önce arazilerin tahlillerinin yapılması lazım. Gübre altlığının, yani gübre temini konusunun ilçeler, havzalar, iller bazında planlanıp çözülmüş olması lazım. Yukarıdan bir değerlendirmeyle il bazında veya merkezde Ankara'dan yapılan bir değerlendirmeyle işte Türkiye'nin çeşitli tarım ilçelerinde şu ürünü ekeceksiniz gibi bir kısıtlamaya gitmek, sadece bunu yaparken de yeterlik miktarını baz almak çok da sağlıklı gibi görünmüyor. En önemli nedenlerinden birisi şu.
Nedir?
Türkiye bazı ürünlerde mesela işte kayısı gibi, incir gibi, üzüm gibi, elma, turunçgiller gibi, fındık gibi falan. Burada artık yeterlik konusu değil, dünya hakimiyeti üzerinden yürüyen bir ürün çeşidi bu konu. Kayısı da öyleyiz, fındık da öyleyiz gibi. Dolayısıyla her yılda ihtiyaç artıyor. Hem nüfus artışına bağlı olarak hem tüketim alışkanlığının artmasına bağlı olarak ihtiyaç artıyor. Biz bunda da izne bağlı bir kapama bahçe yapımı olayını çıkardığımızda tamamen motivasyonu kırıp o gelişen pazarlara ulaşacak olan Türkiye'nin tüccarları ve pazarlamacılarının da önünü kapatmış oluyoruz. Çünkü ürün verimliliğiniz veya kapama bahçeniz üreteceğiniz ürün miktarını belirliyor. İhtiyaç arttıkça siz o alana gidemiyorsanız örneğin fındıkta rakipler oraya almaya başlıyor. Örneğin kayısıda rakipler oraya almaya başlıyor. Önünü de açamıyorsunuz. Peki bu planlamayı yapabilir miyiz? Elbette ki bu planlama da yapılabilir. Ama planlamanın temeli üretici örgütlülüğünden geçiyor. Eğer karşınızdaki üretici örgütsüzse, yani şöyle yapacaksa, ilçe tarım müdürlüğüne gidip Benim tarlama ne ekeceğime ne karar verdiniz diye sorup da oradan alacağı yanıtla gidip de ekimini yapacaksa kendisinin katılımı dışında sadece yeterlik esaslı veya işte bunun dışında iklim değişikliği esaslı, su ihtiyacının karşılanabilmesi esaslı, neyse bunların komplikesinin esasıyla bile olsa çok zor görünüyor. Çünkü burada uygulamalar, burada yapılan uygulamalar büyük ölçüde merkez tarafından belirlenen politikalar üzerinden yapılacak. Bugün Türkiye tarımında yereli, çiftçiyi, küçük ve orta ölçekliği kollayan bir yaklaşım yerine büyük ölçekli, genellikle tüccarı kollayan bir yaklaşım mevcut. Yani bugün Tarım Bakanlığı'na bir çiftçi gittiğinde belki zor kapıdan içeri girer.
Evet.
Ama bir büyük üretici gittiğinde herkesin odasını, herkesin kapısını rahatlıkla açabilir. Dolayısıyla çiftçinin örgütsüz olduğu ortamda bu uygulamanın, bu Tarımsal Üretim Planlama Kurulu'nun planlama aşamasına çiftçinin örgütlerini katmadığımız sürece ki bazı onunla ilgili de bu taslakta bazı şeyler geçiyor ama biz bundan önce yapılan çeşitli şuralar veya uygulamalarda katılımcıların ne düzeyde ve nasıl olduğunu ve orada hakimiyetin hemen nasıl oluştuğunu biliyoruz.
Doğru.
Yani daha çok liberalize edilmiş bir ekonominin aktörlerinin ana fikri oluşturduğu, ana fikri verdiği ve onların çıkarları doğrultusunda kararlar üretmek durumunda olacak olan bir yapının Türkiye tarımının ancak şirketleşme bakımından, şirket tarımı bakımından, belki de küresel sisteme entegre olmuş şirket tarımı bakımından olumlu olabileceğini söylemek gerekir.
Son bir dakikamız Murat Bey, toparlayabilirsek çok sevinirim.
Türkiye
Buyurun.
tarımcılığın yapısındaki küçük ve orta ölçekli ağırlıklı olan çiftçimizin çok da bu işten fayda sağlayabileceğini düşünmüyorum.
Evet. Ki hatırlarsanız bu Semerat Holding kavramları konuşulmuştu Sayın Pakdemirli döneminde. Sonra çok tepki çekince yok efendim öyle bir şey yok, tarımın şirketleşmesi gibi bir durum söz konusu değil denmişti ama sizin açıklamalarınızdan da yola çıkarak o sürece doğru herhalde gidiyoruz. Ama görünen o ki daha çok konuşulacak gibi duruyor bu başlık.
Evet, bence de yani o Semerat Holding bir büyük bir projeydi. Aslında bir deneme yapılıp geri çekildi gibi görülse de <coughs> çok geri çekildiğini söylemek mümkün değil. Hani bir şeyi Aşağıdan yukarı doğru kurmak ya da yukarıdan aşağı doğru kurmak değil ki ayrı yol var.
Evet.
Şimdi Türkiye'de uygulanan da şu, hangi tarafı boşsa oradan doğru kurmak gibi bir anlayış başladı. Bu üretim planlama kurulu meselesi umuyorum ki yani bu kaygıyı, kuşkuyu her zaman taşımak gerektiğini düşünüyorum.
Doğru.
Bu küresel sistemin kontrolü altına alınmış bir Türkiye tarımının ne Türkiye çiftçisine ne de Türkiye tüketicisine hiçbir faydası olmayacağından o semerat sistemi de toplayıp bir araya getirip satılması ve yönetilmesi, küresel sistem tarafından yönetilmesi çok kolay olan bir yapı olduğundan umuyorum ki o taraflara doğru giden bir yol ya da bir planlama olmaz.
Yapı, yol olmaz diyelim.
Böyle bir karar için değildir. Mutlaka Türkiye tarımının planlamaya ihtiyacı var. Bu planlamada tarımın bütün bileşenlerinin bulunması gerekiyor. Bütün çıkar grupları, bileşen çıkarları anlamında söylüyorum.
Evet.
Çıkar sahiplerinin bulunması gerekiyor. Asıl olan, bakın bu da çok önemli, üretici örgütlerinin bulunmasıyla birlikte tüketici örgütlerinin temsilcilerinin de bulunması gerekiyor.
Evet.
Çünkü o %5 tarafından üretileni %100 tüketiyor.
Doğru diyelim.
Tarım ürünleri böyle özelliğe sahip. Mutlaka onların da bulunması gerekiyor.
Evet.
Hem fiyattan, planlamadan, bugün dünyada kamu etkisi dışında,
Evet. Toparlayabilirsek Murat Bey, çok açtık süremizi, buyurun.
tamamen toplumsal inisiyatiflerle şekillenmiş bu tür düzenler var. İşte Fransa'daki AMAP gibi üreticiyi belli ölçülerde finanse edip kendi istediği kriterlerde üretim yapmasını sağlayıp bunu değerlendiren uzmanlar tarafından iklim değişikliği, tohumculuk, gübre, piyasa koşulları da değerlendirilerek kararlar alınan ve çiftçiyle...
Murat Bey, beni duyabiliyor musunuz? Son söylediğim... Peki. Murat Bey beni duyabiliyor değil mi arkadaşlar? Tamam. Peki. Çok teşekkür ediyorum Murat Bey değerli katkılarınız için. Bir kopukluk oldu da o yüzden teşekkür ediyoruz. Bakalım neler yaşayacağız, neler göreceğiz bu süreçlere ilişkin.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Çok sağ olun, iyi çalışmalar. Evet değerli izleyiciler, konuğumuz Ziraat Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanı Murat Kapıkıran'dı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Hem sütü konuştuk, süt hayvancılığı iyi yönetilemiyor dedi. Hayvan sayımı yapılmalı dedi. Özellikle bu tarımdaki yeni dönemle ilgili olarak da örgütlülüğün önemine dikkat çekti diyelim ve bir reklama gidelim. Reklam sonrası bu kez de Profesör Doktor Yalçın Kaya hocamız bizimle birlikte olacak.
Türkiye Tohumcular Birliği'nin sunduğu AGRO TV ile Günaydın devam edecek.